Son 20 yılda ölçülen değerlerin üzerine çıkan kar yağışının ardından Çorum Belediyesi de kar temizleme çalışmalarını sürdürüyor. Sık sık sosyal medya hesabından kar temizleme çalışmaları ile ilgili görsel yayınlayan belediye, iş ara sokaklara geldiğinde ise sadece tuzlamadan ötesine geçemiyor. Ana arterlerde bile tam temizliğin yapılamadığı Çorum'da vatandaşlar da sitemlerini belediyenin sosyal medya hesaplarında dile getirmeye başladı. Tek tek adres vererek sokaklarının temizlenmediğini ve kar içerisinde kaldıklarını hatırlatan vatandaşlar, temizlenmeyen yollar nedeniyle araçlarını çıkarmakta zorluk çektiklerini ifade etti. Leblebi TV WhatsApp hattına açıklamalarda bulunan vatandaşlar, zorluk yokken aşkla çalışan belediyenin yaşanan zorluklarla birlikte karla mücadelede sınıfta kaldığını, bunun da aşkla çalışmanın bir yere kadar olduğunu gösterdiğini vurguladı.
Aşkınla aşklanarım.
Yaptı yapacağını yine.
Bilindiği üzere daha önceki belediye başkanları zamanında karın bir kısmı cadde üzerindeki ağaçların dibine, kalan kısmı da iş makineleri ile belirli yerlerden toplanarak daha sonra traktör ve kamyonlar aracılığı ile götürülerek baraj yanına dökülüyordu. Bu sayede hem şehir içi ulaşımını etkileyen kar ve buzdan kurtulmuş hem de baraja az da olsa katkı sağlanmış oluyordu. Kar her ne kadar Çorum'a görünüm olarak yakışsa da karla mücadele konusunda yetersiz kalındığında bu durum göz zevkinden çok eziyete dönüşmeye başlıyor. Yani aşk da bir yere kadar.
Aşkınla aşklanarım.
Yaptı yapacağını yine.